Evet sevgili dostlar, arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün e, günlerden pazar, e, bugün dersim yok, antrenman da yok. E, yani ağırlık antrenmanı da yapmayacağım. E, sabah bir kahvaltı önünde kardiyo aktivitesi olarak e, çeşitlendirebilirsiniz tabii ki çalışmalarınızı. Ne yapabilirsiniz? Mesela bugün bir alternatif olarak size sunayım. E, basketbol oynayacağım biraz. Önce basketbol oynayarak ısınacağım sevgili arkadaşlar. Daha sonra kendi vücut ağırlığımla altı yedi tane hareket göstereceğim size. Siz de bu hareketleri uygularsanız kendi vücut ağırlığınızla bütün vücudunuzu çalışabilirsiniz. Hem kondisyon gelişiminize hem de yağ yakımınıza çok etkili olur bu çalışmalar. Ha, bu çalışmalarla bir vücut geliştirmeci olamazsınız tabii ki ya da bir e, üzerine kas koyamazsınız baktığınız zaman ama fit ve formda kalmanız için bu şekilde outdoor functional trainingler, yani dışarıda yapacağınız kendi vücut ağırlığınızla fonksiyonel antrenmanlarla formda kalabilir, yağ yakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi altı yedi belki daha fazla hareket yaparım. Ee, bu yapacağım hareketleri de işte diyelim ki yedi tane hareket yaptım. Ee, atıyorum on beşer yirmişer saniyeden yaptım. Arka arkaya yaptım ve arada iki, bir buçuk iki dakika dinlendim ve tekrar e, aynı hareketlere devam ediyorum. Bunu böyle beş altı set yaparsanız arkadaşlar çok değil, toplamda yirmi dakika yarım saat içerisinde güzel bir çalışma yapmış olursunuz. Şimdi basketbol oynamaya geçelim. Basketbol oyununda, basketbolda ısındıktan sonra da size bu egzersizleri, bu hareketleri arkadaşlar hemen göstereceğim. O zaman basketbol oynayalım biraz. Bu şekilde basketbolla ısınıyorum. Ee, ısındıktan sonra da kendi vücut ağırlığımla diğer hareketleri size çekeceğim arkadaşlar, göstereceğim. Ee, dediğim gibi yani e, bisiklete biniyorsunuz, e, koşu bandına bin, koşu bandıyla koşuyorsunuz işte kardiyo antrenmanı olarak. Ondan sonra e, salonda işte kardiyolarınızı çalışıyorsunuz ya da balkonunuzda bisikletiniz var falan. Ama e, bu şekilde de böyle değişik aktivitelerle e, çeşitlendirirseniz antrenman planlamanızı, sisteminizi hem canınız sıkılmaz hem de daha böyle bir eğlenceli hale getirmiş olursunuz yapacağınız çalışmalarınızı. Ben çünkü her zaman çeşitlendiriyorum arkadaşlar. Çünkü genel bir sporculuk kavramına inandığım için e, koşuyorum da, futbolda oynuyorum, basketbol oynuyorum, voleybolu çok severim falan. Bu şekilde arkadaşlar hem aktivitemi çoğaltıyorum, hem kondisyonumu her zaman e, yerinde tutuyorum, hem de Böyle çeşitlendirerek bu işleri e, aynı zamanda da e, şey yapmış oluyorum, yani canım sıkılmamış oluyor. Her zaman daha böyle aktif oluyor. Arkadaşlar şimdi ben birazcık böyle bu şekilde birisi olsa, mesela park olsa maç yapardım ısınmak için. Şimdi bu şekilde böyle biraz ben e, basketbol oynadıktan sonra e, kendi vücut ağırlığımla antrenmanlara geçeyim arkadaşlar. Ondan sonra çekime devam edelim. Hadi bakalım. Şimdi ilk etapta biraz topla e, fundamental çalışacağım arkadaşlar. Yani topu kendi hakimiyetimde kontrol yeteneği. Bu önemli basketbolda. Hani bunu da ben şu anda basketbolcu olmak için ya da basketbol e, <laughs> maçlarına çıkmak için değil. Tamamen kendi e, koordinasyonumu falan, dengemi, balansımı hani kaybetmemek için yapıyorum. Bu çalışmalar çok önemli. E, tabii ki sizin kendi yeteneğinize göre bunları çeşitlendirebilirsiniz ama e, bu hareketleri yaparken bile hani bütün vücudunuz, kas gruplarınız çalışıyor. Ah, ve ne diyeyim size, topla kontrolle arkadaşlar gerçekten hani bu çok şey değil, hani e, çok böyle profesyonel bir şekilde olmasına gerek yok. Ama önemli olan böyle her her yönüyle böyle karşınızda sanki bir rakip varmış gibi, onu sanki böyle geçip e, turnikeye gidecekmişsiniz gibi e, fake'lerle, böyle topla şaşırtmalarla falan bütün vücudunuzu çok güzel çalıştırabiliyorsunuz. Ben bu hareketleri hani bu, eskiden lisanslı basketbol oynadım amatör olarak ama tabii çok uzun zamandır oynamıyorum. Bir de vücut geliştirme yaptıktan sonra da çok ters kaslar çalıştığı için hani e, top sürme fundamental kabiliyetimi e, kaybetmesem de çok azaldı. Ama dediğim gibi bu şekilde hani e, hareketlerle en azından koordinasyonumu sağlıyorum. Hani vücudumu da iyi bir ısınmış hale getiriyorum. Çünkü hani böyle bu hareketleri yaparken bir yandan da kendinizi zorluyorsunuz. Top kaçıyor, kovalıyorsunuz falan. Benim hoşuma gidiyor böyle değişiklikler. Yapıyorum, uyguluyorum. Ah, tabii ki herkesin yeteneğine bağlı. Evet, görüyorsunuz ben yeteneksizim, basket atamıyorum. Harika. Evet, şimdi bu fundamental çalışmaları var. Daha sonra da atıyorum ısınmak için gene aynı şekilde buradan koşarak sağ turnike bırakıyorum.
Ee, tekrar çizgiden çıkıyorum. Tekrar mesela önümde bir rakip varmış gibi böyle oynayıp hop hop fake'ler yapıp falan. Tabii el, el çabukluğu çok önemli, onu kaybettik biz zamanla buradan. Evet, bu şekilde çalıştıktan sonra arkadaşlar şimdi kendi vücudumla burada yapacağım hareketlere geçelim.
I'm left. The club got me gone out this liquor. I'm drinking Patron like it came in the picture. My stomach is tight like I just did some sit-ups. You know that I'm.
Şimdi arkadaşlar diyelim ki dışarı çıktınız, basketbol oynadınız falan. İyi bir ısınma oldu sizin için diyelim. Şimdi kendi vücut ağırlığınızla hangi hareketleri yapacaksınız onlara geçelim. Aslında basit sevgili arkadaşlar. Ama bunu önemli olan uygulamanız, o popomuzu kaldırmamız ve bu hareketleri yapmamız gerekiyor. İlk hareket push-up. Herkes biliyor arkadaşlar. Ee, zaman tutabilirsiniz, saniye tutabilirsiniz ya da yaptığınız hareketlerde sayı sayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi altı yedi hareketi ben size göstereceğim. İlk hareketiniz push-up. Hem göğüs kaslarınız, hem sırt kaslarınız, hem kol kaslarınız çalışıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Kalktım. Hemen arkadaşlar diğer harekete geçiyorum. Çapraza omuz, kol, bacak çalışıyor. Çapraza çekiş. Bunu da on beş yirmi tane yapıyorum. Bu şekilde. Evet. Şimdi hemen e, üçüncü harekete geçiyorum. Jump squat. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu da zaman tutabilirsiniz. on beş tekrar, yirmi tekrar. Kondisyonunuza göre yaparsınız sevgili arkadaşlar. Hemen burpee'ye geçiyorum. Hop yaptım, hop, hop, bir, hop, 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 iki, hop, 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 üç, hop, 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 dört, hop, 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 beş. Bunu da böyle beş tekrar, on tekrar, tamamen zamana uyarsınız. Ya da arkadaşlar ee, tekrar sayarsınız, hiç fark etmez. Ama güzel bir hareket. Diğer hareket çapraza pergel. yedi, sekiz, dokuz, on. Beliniz çok iyi çalışıyor. Karın kaslarınız. Evet. Oldu dört hareket. Şimdi mountain climb back'e geçelim. Core bölgesi ve abdominal kasları için. Aynı zamanda da bacaklarınıza çalışıyor arkadaşlar. Evet, işte bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunu da böyle sayarak on beş yirmi tekrarlı uygularsanız, hani gerçekten de şu anda nefes nefese kaldım ve bütün vücudum devrede. Bütün vücudum çalışıyor ve uygun uygulayabileceğiniz güzel bir hareket. Bir sonraki hareket olduğunuz yerde komando dansı, yani lunge. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu da böyle bu şekilde on tekrar, on beş tekrar uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Hani gerçekten de sizi nefes nefese bırakıp kondisyon verecek hareketler. Bir sonraki hareket olduğun yerde sıçrama. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu da bu şekilde on tekrar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üç hareketin kombinasyonu var. Diz çekme, e, ayağının içine değme ve kalçaya topuk. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Böyle de bir hareket var arkadaşlar. Bunu da uygulayabilirsiniz. Ve yerde e, karın kası çalışmalarıyla bitirmek istiyorum. Oturdum. İlk hareket full up crunch. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde on tekrar, on beş tekrar ya da zaman tutarak devam edin. Şimdi Karın kası için belimin yan tarafları oblik bölgesi. Hem üst bölgem çalışacak hem bacaklarım çalışacak. Hareketi iyi izleyin. Obliquus twins. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu şekilde hem karın kasım hem oblikler yan taraf hem de bacaklarım devrede. İki hareket daha göstereceğim. Birincisi leg raises. Çift bacak kaldır, indir, kaldır, indir. ona on beşe kadar say. Ondan sonra çok az ara ver. Bacaklarını dinlendir. Sonra arkadaşlar pergel. Leg raises pergel. dört. bir, iki yapıyorsun, bir sayıyorsun. Bu şekilde. bir, iki, üç. Bu şekilde on beş yirmi tane yap. İşte bu. İşte arkadaşlar. Outdoor Functional Training. Bacaklar çalıştı. Kollar çalıştı. Göğüs çalıştı. Omuz çalıştı. Sırt çalıştı. Antrenman yaptım. Kafa da çalıştı. <laughs> Bu çok önemli. Evet, şimdi ben basket oynamaya devam edeceğim. Yani bu videoyu çekmemin sebebi e, kardiyolarınıza ya da kondisyon antrenmanlarınıza ekstra olarak dışarıda yapabileceğiniz bir çalışmayı size göstermekte arkadaşlar. Önemli olan üşenmeden o kıçınızı kaldırıp evden çıkıp kendinizi sokağa atıp antrenman yapmak. İşte burada arkadaş yirmi dakika, yarım saat. Önemli olan aktivite yapmanız, önemli olan uygulamanız. Bir sıfırdan her zaman üstündür sevgili arkadaşlar. Evet, benim şimdi biraz daha basketbol oynayacağım. Biraz daha bu çalışmaları yapacağım. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Ee, ben <laughs> diğer YouTuber'ların aksine hani oturduğum yerden yemek yiyerek ya da <laughs> onun formunu bunun formunu eleştirip işim işi işleri insanlarla hani onların üzerinden reyting alıyorlar genelde. Ben tek başıma böyle kendi vücut ağırlığımı, kendi bedenimle size gerçek bir geçmiş olan sporcu abiniz, hocanız olarak çekimler yapıyorum. Size paylaşıyorum falan. Kuşadası'ndayım zaten, tek başımayım. Hiç kimseyle işim yok. Hiç kimseye de laf atmıyorum. Ee, tek işim kendimle ve geçmiş background'ım, geçmiş spor kariyerimi, e, altyapımı sizlere sunup sizlerin de hani uygulamanızı sağlayıp iyi bir iyi bir yola spor spor anlamında size destek vermek. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.